Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 1 Temmuz haftası boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Haftaya başlarken haftamız biraz yoğun. Özellikle bir yeni ayımız var. Yeni ayın etkileri hafta başında etkin olacak. 3. evinizde gerçekleşiyor. 3-9 aksında bir yeni ay var ve Yengeç burcuna ve olumlu etki alıyorsunuz. Sizin için güzel. Özellikle haritalarınızda 13, 14, 15 derecede gezegenleriniz varsa olumlu açı alıyorsunuz. Zaten güzel olacak demektir. Haftaya başlarken özellikle Satürn retrosunu, Neptün retrosunu unutmayalım. 11. evinizde Satürn retrosu ve tabii ki bu yeni ayla da olumlu açı içerisinde olduğu için Temmuz haftası küçük hamleler büyük sonuçlar doğurabilir mottomuz bu. Kader devreye girmiş vaziyette, kartlar yeniden dağıtılıyor. Şu andaki durumunuzu değerlendirmeniz gerekiyor. Geçmiş ve gelecek arasında sıkışmayın. Anı, içinde bulunduğunuz durumu, koşulları, şartları iyi değerlendirin. 1 Temmuz günü özellikle baktığımızda bu etkiler var. Yani Neptün retrosu ve Satürn retrosu, efendime söyleyeyim, derin içsel denge sağlamaya çalışmanız gerekiyor. Meditasyon yapabilirsiniz, dans edebilirsiniz, yoga yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz. Size kalmış, inançlarınıza kalmış ve isteklerinize kalmış bir şey. Özellikle kariyer alanlarımızda gecikmeler yaşanabilir. Buna dikkat ediyoruz. 2 Temmuz'da Merkür-Neptün üçgeni var. Yaratıcı enerjiler, yaratıcı çözümler bulmak adına hayal gücünüzü kullanabilirsiniz. Yani böyle bir aktifliğiniz olacak çünkü. Ve 2 Temmuz itibariyle de Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. 4. evinizde ev, aile, yuva konularınız. Özellikle bu süreçte iletişimde daha cesuruz. Yaratıcı fikirlerimiz, yaratıcı enerjimiz çok yüksek. Enerjimizi spora, eğlenceye yöneltebiliriz. Olumsuz tarafı ses yükselebilir. Dediğim gibi konuşmalar hani böyle agresif olabilir. İletişimimize biraz daha özen göstermemiz gerekiyor. Ev, aile, yuva içerisinde yüksek sesle konuşmaktan kaçınalım, kırıcı olmaktan kaçınalım. Çünkü Merkür Aslan Burcu'na girer girmez Plüto ile bir karşıtlığı var. Gergin enerjiler, konuşmalar olmaması için özen gösterin.
Yine 3 Temmuz'da Satürn ile Venüs üçgeni var. Satürn-Venüs üçgeni çok güzeldir. Su elementinde olduğu için özellikle disiplin gerektiren sanatsal faaliyetlere yoğunlaşabilirsiniz. Köklü ilişkiler inşa etmek için çok güzel bir gün. Geçmiş ilişkilerinizi yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Sorunlarınızı çözebileceğiniz bir açı çünkü. Ve yine 4 Temmuz'da Mars-Satürn olumlu açısı var. İşbirliği yapmak, görevlerinizi tamamlamak için uygun bir gün. 5, 6, 7 Temmuz gerçekten çok güzel. Çünkü Sirius kavuşumlu bir yeni ay gerçekleşiyor. Sirius çifte şans demektir. Dualarımız, dileklerimiz, yüreğimizden geçirdiğimiz, kalbimizden geçirdiğimiz niyetlerimizle alakalıdır. Burayı doğru değerlendirmeliyiz arkadaşlar. Ve geldim 3. ve 9. evde gerçekleşen yeni ay yolculuklar, seyahatler, araç alımı, araç satışı, kardeşler, kuzenler, komşular, yakın çevre kadın figürlerden gelecek destekler, yurt dışı, yabancı ülkeler, pasaport, vize işlemleri, yolculuklar, seyahatler, yurt dışı ile ilgili, üniversiteler, yüksek akademik kariyerle ilgili gündemlerinizde yeni haberler, yeni atılımlar, başlangıçlar, revize etmeniz gereken konular varsa bunlarla ilgili gündemler söz konusu olacaktır. Özellikle bu dönemde geçmişten gelen insanlarla karşılaşma, geçmişten gelen kişilerle yarım kalmış konuları çözme durumları söz konusu olacaktır. Buralara biraz daha özen göstermemiz, yüklenmemiz gerekecek. Ve bunun dışında neler söyleyebilirim? Boğa burçları özellikle Mars ve Venüs arasındaki açıyı iyi değerlendirin. Mars sizin burcunuzda, harekete geç, eyleme geç, sağlam, kalıcı, uzun vadeli projeler için de uygun zamanlar, ilişkiler için de uygun zamanlar, yeni tanışmaları da vaat ediyor. Güzel, olumlu etkiler var. Doğru değerlendirdiğiniz takdirde çok güzel. Şiron ile Venüs arasında bu yeni ayda bir kare var. Burada kadın figürlere yardım etmek, hayvanlara yardım etmek, sokaktaki can dostlarımızı beslemek, korumak, kollamak, kız çocuklarına yardım etmek çok iyi gelebilir. Dua etmek, meditasyon yapmak, herkesin inanış şekline göre tabii ki. Belki namaz kılmak, belki yoga yapmak, belki meditasyon yapmak sizi rahatlatacak, iyileştirecek, şifalandıracak etkileri de mutlaka değerlendirin derim. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.